Merhaba, ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size aldığım kitapları anlatmak istiyorum. Tada! Bayağı uzun bir süredir kitap almadım. Yaklaşık bir sene oluyor. Hatta daha bile fazla, emin değilim. Tam bakmadım en son ne zaman aldım diye ama bayağı bir oluyor. Hele benim için çok çok uzun oluyor. O yüzden bu video çok heyecanlı. Şimdi bu seri uzun süredir aklımda vardı. Ama pahalı olduğu için alamamıştım. Fiyatını ve nereden aldığımı aşağı bırakırım. Bu seriyi ilk defa Fakir Baykurt'un ilk kitabını okuduktan sonra öğrendim. Eşekli Kütüphaneciydi ilk okuduğum kitabı. Onu okuduktan sonra dedim ki bu adamın hangi kitapları var, ben nelerini daha okuyabilirim, mükemmel bir yazar falan. Sonra bir baktım kendi öz yaşamını anlattığı bir hikayesi var. Bayağı yaklaşık 7-8 kitaptan oluşan bir seri. Çocukluğundan itibaren kendi hayatını anlatmış. Ve bu benim çok hoşuma gitmişti. Girdim baktım, alacaktım fakat fiyatı bayağı fazlaydı. 500 küsur liraydı. O yüzden dedim belki sonra alırım. Belki kütüphaneden okurum. O yüzden ertelediğim bir seriydi. Geçenlerde bir şey oldu. KBB'deyiz. Kulak burun boğaz stajındayım. Ve hocalarımızdan bir tanesi bize ders dışı soru sormamızı istedi. Herkes yazsın dedi. Kendi telefon numarasını verdi ve onların içinden birkaç kişiyi seçip işte kitap hediye edeceğini söyledi. Ben de bu sorulardan yazanlardan biriydim. Sonrasında sınıfa geldiğimde ise benden kendisine mailini vermemi istedi ve bana daha özel bir hediyesi olacağını söyledi. Ben de mailimi verdim ve tabii heyecanlandım ne olabilir ki diye. Büyük ihtimalle başka bir kitap hediye edecek diye düşünmüştüm. Ama bana İdefix'ten hediye çeki göndermiş. Çok teşekkür ederim. Bana tekrar böyle kitap alma isteği de verdi. Zaten hep var ama yani <laughs> daha da verdi. Ve onun sayesinde bu seriyi alabildim. Teşekkür ediyorum buradan kendisine. Şimdi o zaman kitaplara başlayalım mı? Tada! Yay! Çok güzel bir görüntü. Çok özlemişim. Böyle geldim eve, çok heyecanlıyım. İşte acaba ne geldi falan diye bekliyorum. Yani ne geldiğini biliyorum da nasıl geldi diye bekliyorum. Ve dam dam. Kargocu ben dersteyken aradı. Çok heyecanlıyım böyle tabii açmam gerekiyor. Çünkü yoksa gidip yerinden almam <laughs> gerekiyor. O da bayağı zor olurdu. O yüzden başından sonuna heyecanlı bir yolculuk oldu yani ulaşmama kadar. Şimdi açmak istiyorum sizinle. İlk başta nasıl geldiğini göstereyim. Böyle geldi. Kaç kitap varmış? 3, 8 kitabı var. 8 kitaplık bir öz yaşam öyküsü. Dam daram dam. İlk üçü burada.
İlk üç kitabı açtım. Birincisi Özüm Çocuktur isimli bu kitap. Ya, çok güzel. Bu basımı çok seviyorum. Böyle yumuşacık açılan kitaplara bayılıyorum. Çünkü okuması en rahat bunlar oluyor. Fakir Baykurt'un diğer kitaplarının yayın evi yine literatür. 313 sayfalık bir kitap. Bu ilki. İkinci kitap Köy Enstitülü Delikanlı. Köy Enstitüsü'nün nasıl yollardan geçtiğini merak ediyorum ben. Ya da orada okuyanların nasıl yollardan geçtiğini. Açık kalsalardı çok daha fazla Fakir Baykurtlar, Sabahattin Ali'ler çıkabilirdi. Nazım Hikmetler çıkabilirdi bu ülkeden. O yüzden merak ediyorum. Üçüncü kitap Kavacık Köyü'nün Öğretmeni. İkincisini söylemedim ama ilkinden daha uzundu. Bu ikinciden de daha uzun. 569 sayfalık bir kitap. Geçelim diğer dörtlüye. Dörtlüye dedim ama geçelim diğer ikiliye demem gerekiyordu. <laughs> Çünkü bu pakette iki tane var. Dördüncüsü Köşe Bucak Anadolu. Bu da yaklaşık üçüncünün kalınlığında. 536 sayfa. Beşincisi Bir Tös Vardı. Bu biraz daha kalın. 615 sayfa. Ben böyle çok kitap okuyorum falan ama genelde kitaplar elimde olmuyor. O yüzden şu an çok heyecanlıyım. Böyle bunlar elimde kalacak yani, değil mi? Kütüphaneden falan almadım. Hepsi elimde olacak. Çok güzel bir his. Bu sahip olma hissinden ben bayağı aslında vazgeçtim. Daha doğrusu azalttım. Zaten çok yoktu. Hiç böyle şuna buna sahip olayım diye huyum yoktur ama kitaplar söz konusu olduğunda biraz vardı. Bundan çoğunlukla yüksek oranda vazgeçtim. Ama yine de böyle çok sevdiğim yazarlar söz konusu olduğunda, sevdiğim yazarlardan bahsettiğimizde onların kitaplarının elimde kalmasını istiyorum ister istemez. Elimde olmadan öyle bir his oluşuyor. O yüzden şu anda çok mutluyum. Ama mesela sevmediğim kitaplar olduğunda da onları okuyup bitirdim. Hatta bazen okumadım, böyle yarım bıraktım falan. O kadar sevmedim yani. O kitapların bende kalacak olması da bende yük hissi uyandırıyor. O yüzden şu anda tam böyle orta yolu bulduğumu hissediyorum. Çoğu kitaba sahip olmuyorum. İnternetten ya da sesli kitap olarak okuyorum. Ama eğer sevdiklerim varsa onlar aklımda kalıyor ve o yazarların başka kitaplarını satın almaya çalışıyorum. Yani elimde olsun en azından bir kitabı diye. Bu tarz bir düşünce böyle kafamın arkasında dönmüş oluyor. Ve sevmediğim yazarlar da elimde olmamış oluyor. O yüzden artık dengeyi tutturdum az çok. Kitaplar da zaten çok pahalı olduğu için bana yardımcı oldular bu konuda. Bu <laughs> kararı vermemde. Altıncı kitap Genç Emekli.
Genç Emekli. Bu biraz daha kısa. 394 sayfa kadar. 5 de olabilir. Diğeri Sıla'dan Uzakta. 7. kitap. 552 sayfa. 452 sayfa. 8 Dost Yüzleri. Ne zaman okumaya başlarım bilmiyorum. Okumayı düşündüğüm birkaç kitap var. Bu ay zaten dolu. Onları yazdım hangilerini okuyacağım ama gelecek aylarda da birkaç kitap daha aklımda. 2 tane çok uzun kitap okumayı düşünüyorum. Görürsünüz zaten Instagram hikayelerinde. Onları önümüzdeki ay anca anca bitiririm diye düşünüyorum. Aralarda kısa kısa kitaplar zaten okuyup duruyorum yani. Paylaşıyorum, görüyorsunuzdur. Evet, aldığım seri buydu. Hediye çekinin sayesinde almayı düşündüğüm, aklıma gelen seri buydu. Birçok kitap aklımda vardı ama yani bunu da değer buldum. O yüzden teşekkür ediyorum hocama da. Zevkle okuyacağım bunları. Kitap okuma arzunuz hiç bitmesin diliyorum size. Ve yeni şeyler öğrenmeye her gün devam edin. Ben kendimi bunun için çok zorluyorum. Ama iyi de oluyor. Kendime geldiğimi hissediyorum. Çünkü beyin kullanılmadıkça gerçekten küçülüyor bence. Bu videoyu çektikten sonra spor yapacağım. Şimdiden eğer bu videoyu izleyen varsa kalksın ve benimle birlikte videodan sonra spor yapsın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.